Gayet güzel. Yarın hoş geldiniz.
İyi sen?
Nasılsınız? İyi misin?
Nasıl gidiyor?
Çok şükür Allah'a. Gayet iyi.
10 numara 5 yıldız baksana.
Yarın
Yani başkanım benim burada tanımadığım hiç kimse yok. Batıder sanki benim derneğim gibi. Zaten öyle de. O yüzden hani bu kadro içeri girerken görünce insanın zaten o samimiyeti falan yüzüne vuruyor. Ve bu her darbede, her krizde Türkiye'yi sivil toplum örgütleri yukarıya taşımıştır. O yüzden çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Ama arkada kalan Akın Kazançoğlu gibi değerlerimiz var. O değerlerin bizi bir araya getirmesi ve bu konuda o geldiğimiz topraklarla olan iletişimi daha da arttırarak ekonomiye de dönüştürmek çok mümkün. O yüzden ben Bornova Belediye Başkanı olarak değil, bir kardeşiniz olarak her konuda sizin yanınızdayım. Başkanım.
TİS'e imza attık.
Değerli Bornova Belediye Başkanımızı kutluyorum. İnanın Türkiye size bakıyor.
Evet, buradayız efendim. Çekiyoruz. Tamamdır. Teşekkür ederiz efendim.